Arkadaşlar bunlar Mercedes'in led mercekleri. Bu mercek normalde sadece Mercedes araçlar tarafından kullanılan bir servo motora sahipti. Biz bu motorları iptal ettik. Bu motorları iptal ettikten sonra yerine D C bir motor taktık. Bu motoru da tekrar, e, yönetebilecek şurada birkaç kart yaptık ve bu kartlarla şimdi biz bu motoru yöneterek farı selektör yapma özelliğine sahip ettik. Şimdi bunun, e, çalışma sistemini meydana getireceğiz. Merceğini takalım. Şuradan da ledlerini görebilirsiniz. altı çipli iki tane power led var. Toplam on iki çipten oluşuyor. Bunu şu ana kadar, e, dünyada bile yapabilen birisi olduğunu sanmıyorum. Biz biraz boş zaman bulunca uğraştık. Bu sistemi yaptık. Işık sistemi şu şekilde. Buraya çekelim. Normalde iki tane mercek aynı anda kısalarla çalışıyor. Biz şu anda tek mercekle, e, sistemi göstermek istedim. Normalde bu mercek de, e, daha çok yanları aydınlatan düz bir çizgiye sahiptir. Bunda da Z çizgisi vardır, e, sistem olarak, e, karşıdaki gelen aracı rahatsız etmesin diye. Z çizgisinin alt çizgisini aydınlatıyor bu merceğimiz. Şu da aynı zamanda selektör yapma özelliğine sahip olan bir led merceğimiz. Şimdi şunu şuraya sabitleyeyim. Şu şekilde. Şimdi selektör yapacağım bu sisteme. Selektör de oldukça hızlıdır. Ee, L E D olduğu için sistemle ilgili hiçbir şekilde sıkıntı çıkartmaz. Kamera biraz zor algılıyordur bunu ama burayı bir çekelim. Şu selektör sistemi. Bir de şöyle perdeyi açıp gösterelim sistemi. Bir de ışıkları kapatayım. Şu şekilde selektör sisteminin hızını görüyorsunuz.
Sistem bu şekilde çalışıyor. Şu ana kadar e, bir aksilik görmedi. Bunu bir süre teste koyacağız. Testlerden sonra sağlamlığına bakıp ona göre tekrar e, onay çıkartırsak araçlara kombine edeceğiz. Far Tasarım Merkezi olarak herkese kolay gelsin.